İstanbul'da yeni evli çifte gelen elektrik faturası görenleri hayrete düşürdü. Esenyurt'ta yaşayan yeni evlenen bir çifte yüz üç bin altı yüz on T L tutarında elektrik faturası geldi. Faturayı görünce şaşkına dönen Aytaç Kılıç uykularının kaçtığını söyledi.
Fatura gelince sevindim. Tanımlayayım da ödeyeyim diye. Tabii ta ki meblağı görene kadar. E, yüz üç milyarlık bir fatura olunca e, insanın uykuları kaçıyor. Sabah kadar uyuyamadım zaten. E, ondan sonra e, sabah ilk işim BEDAŞ'a gitmek oldu. BEDAŞ'taki yetkililere e, faturayı gösterdiğimde kendileri bile güldüler gelen faturaya. E, sonra işleme aldılar itirazı değerlendirmek üzere. Son ödeme tarihi yirmi iki on. Bayramdan sonrasına denk geliyor. Benim korkum e, bayramdan sonra e, gelip sayaca bakacaklarmış. Sayaca baktıklarında eğer bu faturayı işleme koyup bana faiz e, yüklerlerse o zaman ne yapacağımı bilmiyorum. Sadece zaten T R T payı bile bin dört yüz lira. E, benim zaten kazancım belli. Bu ne T R T payını ödeyebilirim, ne tüketim vergisini ödeyebilirim.